Merhabalar arkadaşlar, iddia ediyorum bugüne kadar yediğiniz en lezzetli künefe olabilir. Üstelik yapımı çok kolay ve pratik. Dışarıda dünya para vermenize hiç gerek yok. Evde porsiyonluk yapıyoruz. Öncelikle koyu kıvamlı bir şerbet hazırlıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kadayıfımı buzluğa koymuştum. Bu şekilde çok güzel ufalanıyor. Dilerseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Tereyağımı erittim. Üzerine gezdiriyorum ve elimle ovalıya ovalıya tereyağını kadayıfa yediriyorum. Güveçlerimin altını bol bol tereyağla yağlıyorum. Bir avuç kadayıfımdan alıyorum ve elimle düzeltiyorum. Bardağın altıyla da hafif bastırıyorum. Herhangi eriyen ve tuzsuz peynir kullanabilirsiniz. Üzerine tekrar aynı şekilde kapatıyorum. Kenarda oluşan şu kılçıkları temizleyelim. Fırında yanık olmasın. 3 tanesini de cevizli yaptım. 180 dereceye ayarladığım fırına altı üstü iyicene kızarana kadar pişiriyorum. Daha detaylı videosu YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun. Bir kalp bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.